Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile ağır silah oynuyoruz, değil mi?
Ha. Kanka.
Yine da for gana da for.
Başladım.
Ayşe uzun ne başladın mı kanka? Evet yazsam anlar. Şu...
Search for vehicles.
3 numara senin ben. Ya, 3 numara bir sadece.
Abi nereye atlıyoruz ya? Heh. Tamam güzel abi, George Pool. Arkadaşlar videoların günde video atılması uzatıldı abi. Günde 3 tane video atıyorum arkadaşlar, like olsun ve canlı yayın açayım diye.
4.
Abi ama
4 tane var.
olmuyor abi ya. Hiç kimse abone olmuyor abi kanala.
Bak şimdi eğer o ölürsek onu gideceğiz, geri canlandıracağız. Ve bu bak şimdi bak birinci olacağız, anladın mı?
He, anladım.
Oradaki adamları bitireceğiz. İkiyi koruyacağız oğlum, ikiyi. Tabii birbirimizi de silahları alalım. Ayrı alıp var.
Abi o adam beni vurur ya.
Seni
İkiye gidip sen adamlara saldırmaya çalış.
Bu adam alıştırma yapıyorsa o beni vurur.
Ben de senin yanında geliyorum. Kastımı alıp.
Watch out!
Silah bulmadan nereye gidiyorum lan? O ben kar 98 buldum o.
Oğlum adam. Oy tamam kanka.
Watch out!
Tehlike görünüyor lan.
Adamlar orada mı?
Tehlike lan. İki koruyalım.
Kim var? Mesela geliyor.
Aşağılara. Oğlum 2 dakikada gel.
Geliyorum, geldim geldim ha.
Oğlum öleceğiz.
Geldim sağ.
Kanka sen nereden kurtarıyorsun?
Oğlum hadi işte.
Geliyor.
Ya oğlum adam bizi buldu.
Ya bana koyduğum adamı ya.
Oğlum adama vur. Dur kanka adama vur. Bizi geri canlandırabiliyor.
Aa!
Adama vur.
Ya gördün mü?
Adamsın. Biri kurtar. Ay ikiyi kurtar lan.
Çıkmayacaksın buradan. Çıkmayacaksın oğlum buradan. Çıkmayacaksın. Öleceksin oğlum.
İkiyi kurtar. Lan.
Bir al kanka, bir al, bir al oğlum, bir aç.
Tamam. Kanka canlandırdı benim.
Bir al.
Şeyimi al, kartımı. Tamam mı? O kartta beni canlandırabiliyorsun.
Biz ama
Kartımı al, kartımı al.
Ha aferin. Oğlum adamsınız. Yardıma bak. Oğlum koşun da beni canlandırın.
Oğlum bir dakika. U2 ama 8 bıraktı.
Kanka beni canlandıramazsınız.
Canlandırırız merak etme. Lan oğlum şeye gidiyor kaçıyor.
Abi ya. Çok sıkıntı.
Adam.
Beyler ben...
M762 buldum ben.
Kanka bir numara. Bir numara.
Son.
Abi ya.
İnşallah baba oyundaysa.
Bir numaraya eğer oyundan çıkarsa yeminle ya. Yani roket buldum abi. Herkes buraya koşuyor. Benimdir oğlum. Miraç güle güle. Sen az önce bize yapan mı? Ben sana aynısını yaparım. Ağır arabayı almayacağım abi. Ağır araba çok kötü.
Kanka.
Evet arkadaşlar, çağırıyoruz arkadaşı. <laughs> At bakayım. <gasps> Oyundan çıktı.
Get in the car.
Tabii tabii.
Kanka. Ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar, bir numarayı kurtardık ve şu anda abi alana gidiyoruz.
Bunları
Hem de arkadaşlar bir numara bug'da kalmıştı abi. Yani oyundan çıkmış gibi bir şey olmuştu.
biliyorum.
İnterneti gitti. Biz de abi bunu yaptık abi. Arabayla götürecektik. <laughs> Üstümüze alıp. Ama dın dın dırırı dın dın dırı.
Benim üstünde işim var ha.
Oğlum bayağı güzel kayıyor lan araba.
Bizi bekleyin.
Bizi kimse geçemez.
Bekleyin lan.
Baskın aşkım aşkım. Kim tutar? Şimdi arabayı bir vuracağız. Öleceğiz abi, ne güzel.
Bize gidiyor.
Evet, uçalım abi.
Vallahi sandığa
<laughs>
Bu araba değil mi? Biz sandığa gidiyoruz. Geliyorsunuz mu? Hadi görüşürüz.
Dın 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 dın.
Ne?
Sandığa gidiyoruz sandığa.
Gel bak.
Abi bir dakika, kutuya gidelim lan harbi.
Ya o sandık benim ya.
Bir numara senin mi sandı? Yok, bir numara senin sandı. Bizim ana yürü gidin. Bak gelin oraya.
Bir numara benim ya.
Oğlum seni. Yapma lan.
3 numara seni döverim. O drop nah senindir nah. 3 numara seni döverim.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda arabayla gidiyor. Geri zekalı.
Ama
Aslında gitti he bunu.
3 numara seni döverim valla.
Arkadaşlar küfür olarak neyle başlıyor onu
Vay
kafaları hadi Mahmut
alırsınız diyor.
Siktir git orospu çocuğu, amına kodum seni, orospu çocuğu, pezevenk, orospu çocuğu, orospu çocuğu.
kafaları orada kaldılar. Arabada patladı. Mahmut kafaların arabada.
Pezevenk.
Hadi.
Pezevenk.
Oğlum dur la. Açıl işte.
İnşallah geberirsin de.
Niye?
Helikopter gelir.
Oğlum.
Adam öldü. Adam.
Senin amına amına koyayım.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben de seni
Arkadaşlar şu 3 numara psikopat çıktı.
Search for vehicles.
Yüzük, arabamı patlatsan bir yere koymayacak orospu evladı. Amına koydum seni.
<laughs>
Araba yıkıldı.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ne oldu?
Ne sandın yavrum?
Sus lan. Dedik.
O ne bebeğim ben.
Daha benden bir saat olmuş.
Lan iki numara bebeği daha, bebek daha canda bulamamış. Bebek.
Anca böyle o lafları koyabileceğin şeriflerin koy.
Daha küçük çocuk çıkacak.
Sen salak.
Sen de
Beyler 3 numara şu anda arkadaşlar şu anda videoda olduğunu bilmiyor.
amını da göreceksin.
Çok kötü küfürler ediyor abi.
Lan bebeklerden adam öldürüyormuş.
Şu bir numarada
Adam öldürememiş bebekler daha.
Lan adam öldüremedim. Lan bok kafalı.
Bir numarayla iki numara değil mi?
2 numara öldürememiş.
Bebek kafa öldürememiş. Ezik kafa.
Ezik lan bu çocuğu.
Sus kafa.
Ben götünü sikerim bak orospu çocuğu. Ona koyduğumun orospu çocuğusu.
Lan amına koyma ne ki?
<laughs> Oğlum.
Kaç lan? Yaşın kaç lan?
He?
Bir dakika. Arkadaşlar evet arkadaşlar şu çocuk götü abi.
6,5 yaşındayım.
Tövbe tövbe.
Annem dedi. Öyle
6,5. Yani ne yapsın sen?
Arkadaşlar diyor ki ben 6 yaşındayım. Hı? Biz 11-10 yaşındayız abi.
abim var.
Sizin diyor ki arkadaşlar en ağır küfürler diyor abi.
Bebeğe bak. Daha bebekler adam öldürememiş.
Oğlum var ya şu anda 3 numaraya aşırı kızıyorum.
Bir numara çakalı.
Küfür saymamak için kendimi zor tutuyorum abi.
Daha çanta bulamam.
Bok kafalı senin.
Yok kafalı. Keltoş kafalı. Götüne kazık sokarım ha.
Hatta şu anda duyuyor musunuz? Bir dakika ben kendi sesimi çıkarmayayım.
Bana bak lan. Allah Allah.
Soktuğunda bir daha çıkmaz ama.
Bebek.
4 numara döverim lan seni.
Ben de. 4 numara tokadı basar. Sokarım ha. Bayarım tokadı burada.
3 numara şerefsiz çıktı abi.
Bebek biz daha üç leş yaptık. Sen adam öldürememiş.
Saymayın. Ben daha dördüncü sınıf, sen daha birinci sınıfa gidiyorsun velet.
Olmaz şu çocuğu döveceğim elinde sonunda ya.
Bizden 150 bin kat velet. Kanka.
Bir dakika. 3 numara gitti sonunda abi, şerefsiz yine. Hatta siz böyle konuşmayın arkadaşlar. Biz böyle şakasına konuşuyoruz. Yalnız ben çok kötü bir şey yapacağım ama. Gerekli çünkü bu abi. Arkadaşlar bakın arkadaşlar sol köşede G39 da çıktı abi. Çünkü o da yani neyse. Bu videoda ağzımı bozmak istemiyorum.
Ya 134 pingim var. Ay 134 ne, 144. Heh, 100'e düştü. Aa! Taklam attık lan az önce. Arkadaşlar ya. Primos'a git ya. Şurası olur. Abi.
Yok, kaç saat oldu bu arada?
Bir dakika, ben köşeye yazayım. Bir dakika abi. Anlar o zaten. İğneşi. AK'ye geçeceğim ya. Al onları abi. Evet arkadaşlar, komik videolar istiyorsanız yine 5 like, yine 5 like, 5 like, 5 like, 5 like. Bir numarada oyunun dışında kalarak can verdi abi.
<laughs> Gidiyor abi. Güle güle. <laughs> Ne? Arkadaşlar, arkadaşımız sihirbazlık yaptı. Bas güzelmişim. Kanka uçacağız oğlum, uçacağız, gel. Arkadaşlar, TikTok videoları istiyorsanız 10 like abi. Evet şimdi. Abi. Önüme bakmadığım için ölüyorum oğlum. Arkadaşlar, buradan beni ilk baştan takip edenlere tüm selamlarımı söylüyorum. Ya le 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 le. Soygun var, elleri kaldır, soygun soygun. O soygun sanki böyle olur. Aha, araç tamir etme şey. Arkadaşlar, ben nasıl yaptığımı hemen size göstereyim.
Marked a location.
Aracın tekerlekli de patlattıktan sonra tamir ediyorsunuz. Bu ne lan? Bu ne?
Gel abi. Bir dakika abi. Sıkıyorlar bir yerden. Mesela TikTok hesabıma da abone olabilirsiniz de çok kastı abi. Yani şu 44'ü saymayın abi. Kuzey ta keskin abi. Abi geliyor abi lan. Eğer roket fırlatırsalarsa bittik. Kalkış yap hemen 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 hemen. Acı gidemedi sangılı. Ne? Bayrak reis. Hayır. Bayrak reis ya oğlum. Aşırı hızlı yere çekelim. Gördüm. Oğlum kaçıyor gidiyor lan. Arkamız çok kötü abi. Hayır ya abi, Türkler gidiyor. Ne yaptım lan ben? Oğlum görmeden ateş ettim.
Taş taş taş. Anan. Böyle tutar mısın? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Hepinize bay bay, kendinize iyi bakın.